Bir halı saha muhabbetimiz var, onu anlatayım.
Kayıt.
Mado Mado fabrika dönemi.
<laughs> Aynen abi.
Mado fabrikada çalışıyoruz. Bir tane bahçeli evlerde Ali Laz Ali var bizim arkadaşımız. Bunların iyi bir halı saha kadrosu varmış baba. Bizim Erkan'la iddiaya girdiler bunlar. Nike ayakkabısına sıfır Nike. İki, bir tepsi baklava bir de içecekler. Baklava da şeyden, Mado'dan. Ya hesap kabarık yani. İki tepsi baklava. Hesap büyük yani. Ali dedi ki biz her türlü çakarız size dedi. Erkan dedi ki bacanak oynar mıyız dedi. Ben oynarız, sıkıntı yok dedim. Ali bizi bir şeye benzetemiyor. Neyse. Ali dedi ki yap kadronu dedi. Tamam yapalım, ben bizim çocukları ararım gelirler dedi. Bu neyse bir duruyor işte, dur diyor. Şey, Ronaldo'yu aramadım diyor. Ronaldo'yu arıyor. Maç var diyor. Maçı falan ayarladık hemen Batıkent'ten. Duruyor, Alex'i aramadım diyor. Alex'i arıyor. Oğlum bu nasıl bir kadro dedim lan. Fırt, fırtına gibi kadronuz var dedim maşallah. on fark diyor size diyor, hatta beşte avans verek diyor. Tamam sıkıntı yok dedim. Neyse maç günü geldi. Maç günü geldi. Ben tabii ekibi hazırladım. Ekip, ekip harbi sağlam yani.
Kıyıcı. <laughs>
Neyse ekibi hazırladım. Maç günü geldi. Akşam top oynayacağız. Ali dedi ki ne yaptın hani sen çocuklar aradın mı? Aradım kardeş dedim. Bizimkiler Meşe Dağı'nda içiyorlarmış dedi. Oğlum sarhoş sarhoş nasıl oluyor dedi. Sıkıntı yok oğlum, onlar sarhoş da oynar dedi. <laughs> He, bizimkiler alışkın kardeş.
Bizimkiler alışkın.
Bir de bizimkiler içmeden oynayamıyor.
Bünyeye zarar.
Neyse arkadaşıyla şimdi telefonda konuşuyor. O, olan diyor ki buna hani ekip nasıl diyor oynayacağımız adamla da oğlum sıkıntı yok, hepsi ayyaş diyor.
Aynen.
Hepsi ayyaş diyor, bir şey olmaz onlardan diyor. Her türlü çakarız diyor. Neyse maçın akşam oldu, halı sahaya girdik. Bunlar bir çıktılar, hepsi beyaz. Elbiseler beyaz, kramponlar beyaz, çoraplar beyaz. Abi adamlar tam takım yani.
Tam takım.
Süper Lig birinciler.
Bizim ekip de çıktı. O zaman
Topuklar.
Eşofman takımıyla.
bizim Bünyam, Bünyamin var. Gaziantep Spor'dan, Gaziantep Spor'u yeni bıraktıydı yani. Profesyonel topçular hepsi bizim kadroda. Haberleri yok ama herkes ayyaş biliyor bizim kadroda. Maç başladı abi. İşlerinde yani amatör olan bir ben varım kadronun içinde.
Amatör de oynuyor.
İkisi üçü zaten bizim Karapürçek Spor'un. Bizim Gökhan var, Yavuz var, Fatih var. Bizim boksör Ahmet var, Ahmet Kayacı. Ekip, bizim ekip çoğu hep sporcu. Abi maç başladı. Bunlara bir başladık zımbalamaya. İlk yarı bitti. Şimdi karşı ekip şeyde, şokta. Nasıl oluyor bunlar?
<laughs> Nasıl olur? Hep sarhoş.
Bunlar yanındakine soruyor ki, Ali'nin arkadaşı Ali'ye soruyor ki oğlum bunlar ne içiyor diyor.
Adamlar füze gibi. <laughs> Bunlar ne içiyorlar diyor. Kardeş ben de şaşırdım vallahi diyor. Herhalde diyor katakulleye geldik herhalde. İkinci yarı başladı abi. Bunlar bize iki tane gol atabildiler. O da Bünyamin dedi ki iki tane atsınlar da ayıp olmasın dedi. Kalecimiz falan hep profesyonel.
Kaleci de.
Hep futboldan ayrılan, emekli olan adamlar yani. <laughs> Neyse abi. Maçın bitmesine on beş yirmi dakika var. Bunların o beşevler emekli oturuyor bu arkadaşlar da. Bir tanesi şöyle formayı çıkardı attı. Bıraktı maçı. Bırakınlar dedi, çıkıyoruz dedi. Ali dedi ki nereye gidiyorsun dedi. Daha dedi on beş yirmi dakika var dedi. Rizeli arkadaş da. Yavşak dedi, sabaha kadar oynasan nasıl yeneceğim bu adamları?
<laughs> <laughs>
Hani bu adamlar ayyaştı lan dedi. <laughs> Bizi yedin de. Nasıl ayyaş oğlum bunlar? <laughs> Baklava da gitti. Nike ayakkabı da gitti.
Bir gün defter de gitti.
<laughs>